Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok sevdiğim Andrew Norris'in yazdığı Kontrol Z kitabını anlatacağım. Hoş geldiniz. Like atın, abone olun, bildirimler açın ve videoyu paylaşın. Beni çok çok mutlu etmiş olacaksınız. Şimdi kitabın temel özelliklerine gelelim. Dediğim gibi Andrew Norris'in yazdığı bu kitap bin dokuz yüz doksan yedide Weybridge Çocuk Kitap Ödülünü yazarına kazandırmıştır. Ve gerçekten çok çok ilginç bir sloganı var bu kitabın. Hata yapmak hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. Şimdi kitabın hani ilginçliğinin olduğu kısma, yani başına gidelim. Şimdi Alex diye bir çocuk amcasından sürekli ilginç hediyeler alıyor ama bu seferki gerçekten çok ilginç. Bir eski dizüstü bilgisayar. Hani bir, bir saat hatasını düzeltmek için C T R L Z'ye basıyor. Pat ilk aldığı zamana gidiyor. Birkaç test denemesi yaptıktan sonra gerçekten zamanda geri gidebildiğini anlıyor. Ancak bununla zamanda ileri gidemezsiniz ya da ha bir ya da o günün dışına çıkamazsınız. Yani sadece geriye ve o günün içinde zamana yolculuk yapabilirsiniz. Kitap gerçekten çok, çok ilginç. Ne bileyim, eğlenceli olaylar, ilginç şeyler. Sonra ha, huysuz <laughs> yaşlı amca. Her şey var içinde. Şimdi Pınar Baysal adındaki bir hocamızın bu kitap hakkında yaptığı bir yorumu okuyorum. Hata yapmanın ama dönüp aynı hatayı yapmamanın insan neler kazandırabileceğini görmek isteyen herkes bu kitabı okumalı. Hayal gücünün teknolojiyle bütünleşmesi ancak ne kadar ancak bu kadar doğal ve samimi olabilir diyor. Ve gerçekten de çok doğru söylemiş çünkü bu, bu kitap çok akıcı, çok, çok iyi, çok ilginç. Yani benden beş yıldız almayı başardı. Ülkemizde bu kitabı Kelime Yayınları yayınlamış ve Nilay Kaya çevirmişti. E, ayrıca bu kitabın yanında Andrew Norris'in yazdığı Akila ve Akila iki adında iki tane daha kitabı vardır ve bu iki kitabı da okumak için sabırsızlanıyorum. Ayrıca Sunday Telegraph adında bir birisi Norris'in harika bir mizah anlayışı var demiştir. Ayrıca gerçekten çok çok haklı. Ben gerçekten bu kitabı hayır yani öve öve bitiremiyorum. Yani için de toplamda yüz elli dokuz sayfa bulunan bu kitap gerçekten efsanevi ve okumaya parasına kesinlikle değiyor. Gençler, videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atın, abone olun, bildirimleri açın ve videoyu paylaşın. Hoşçakalın.